Şimdi oynatabilirsin ama fazla heveslenme. Ben, ben demin. Mu beni?
Ali Rıza sana bir gün demiştim ya.
Kızılcık Şerbeti yeni bölümde ortalık fena karışıyor dostlar. Işıl Apo'yla apar topar nikah masasına oturdu, Pembe'nin eşyalarını attırarak köşkte iktidar kurdu. Ama bu hüküm uzun sürmeyecek çünkü Mustafa geri dönüyor ve Işıl'ın eve yerleştiğini görünce işler çığırından çıkacak. Hele bir de annesinin ölümünde Işıl'ın parmağı olduğunu öğrenirse dizi resmen patlayacak. Öte yandan Nursema evde otoriteyi eline alınca hem ailesiyle hem de Firaz'la ters düşüyor. Firaz'ın sabrı taşmak üzere, bu ilişki tehlikeye girebilir. Fatih ve Doğa cephesinde de Defne krizi var. Fatih uzaklaşırken Doğa'nın kıskançlığı tavan yaptı. Ancak bu defa aldatma değil, net tavır bekleniyor. Sizce Mustafa Işıl'ın foyasını ortaya çıkarabilir mi? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.